Bugünün anlam ve önemine binaen size bir şarkı söylemek istiyorum. Şarkı söyleyecek enerji kendimde bulamazsam halsizim biraz. Şiir olarak okuyacağım. Olaylar kendiliğinden, kendi kendine gelişecek. Nasıl gelişeceğini ben de bilmiyorum. Dinleyiniz. <clears throat> Ben bu dünyaya bir türlü alışamadım. Durum. Şarkı oluyor. Güzel. Bu yüzden insan içine karışamadım. Durum. Bana mı sordunuz adımı koyarken? Bir küstüm bir daha barışamadım. Durum. Uyumlu faniler bana uyumsuz derler. Durum. Delirttiniz beni ey ehvenişerler. Durum. Uzlaşırsam namerdim, ateşe verseler. Garanti muhabbetlere yılışamadım. Sürüden ayrılanları kurtlar yer. Arkanı sağlama al ey akıllı beşer. Siz alın. Ben çatlarım kurallara uyarsam eğer. Ruhumu şeytanla bölüşemedim durum. Herkesin münasip birer dayısı var. Durum. E insanoğlu bu, iyisi ayısı var. Ayısı. Benim zarar bildiğim el aleme kar. Adamını bulup da uyuşamadım durum.